İndir ayağını saygısız.
Aa, niye indirecekmişim?
Gözleri kör olsun.
Avukat Salim Koç, Avukat Tahir Bakıcı. doksan ikiye yüz seksen iki sayılı dosya.
Evet.
Boşanma isteklerinin şiddetli geçimsizlikten kaynaklandığını...
Statta mısın hemşerim? Burası adliye, saygılı olun biraz. Yavaş ol lan, yavaş. Ne bu hareketler zıpır?
Ne bu oğlum, bıçak gibi kesildi işler.
Şu bizim doksan ikiye bin altmış bir temizden döndü mü acaba?
Nermin Hanım'a sorun, o bilir.
Bilir, Nermin Hanım bilir.
doksan ikiye bin altmış bir temizden geldi mi?
Gelmedi, gelmedi.
Tüh, gözleri kör olsun. Al şunları okut.
Ne bu? Sizin geceniz mi?
He, tanesi elli. Sizde sizde.
Emeklerine gözleri kör olasıca.
Tamam gittin. Cürmü meşhur. Altı aydan başlayacağız.
Aa, ne bu canım? Çarşı hamamına döndürdünüz.
Gözleri kör olsun.
Bir tane de bize doldur, ortak olalım.
Hiç memuru düşünen yok ki.
Çay! İçer misin Orhan Bey?
Kaçırır mı?
Bak gözü kör olasıcaya.
Olay fazlasıyla dramatize ediliyor.
Oğlunun niye nüfus kağıdına bakmadın bunca sene? Kayıtlara kız olarak geçmişse insan değiştirmez mi?
Avara mı?
Oğlunun niye nüfus kağıdına bakmadın bunca sene? Kayıtlara kız olarak geçmiş de insan değiştirmez mi?
Hadi oğlum, göster.
Evladım bana ne gösterecek? Doktora, doktora!
Öst öst, ne yapıyorsun oğlum? Çek donunu, burası mahkeme. Hakime gösterilir mi ulan?
Oo, saygılar Rıza Bey.
Saygılar bizden.
Boğazınızla uğraşıyorsunuz beyefendi.
Yok ya hakime. Bir şey yemeden gelmiş adam. Gene karısıyla kavga mı etmiş nedir? Keşif mi var?
Var abim, köye gidiyoruz. Kuzu çevirme, ayran.
Oh yarasın.
Gittiğin yerden gelmiyorsun. Karılara mı bakıyorsun yoksa?
Yok usta, vallahi bakmıyorum.
Sus! Yemin etme! Kırarım kafana!
Bağırtmasana lan ustanı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hakime bir büyük çay doldur. Açık olacak. Midesi hassas.
Senin hakim de çok sinameki. Tansiyon düşer, midesi yanar.
Ne yapsın adam? Oğlu vereme diyor onu, oğlu.
Yürüse işine be! Laf mı dinliyorsun burada?
Aa, yok usta, ne dinlemesi?
Yürü lan. Az o usta. İki şeker daha ver. Tatlı tatlı içsin Hamdi Bey.
Ulan Rıza, doymadın şu şekere.
Helal et.
Helal, helal.
Erken gelmişsin amca.
Olsun, olsun. Oturuyoruz işte.
Ne kuşu bu?
Yaramaz. Kazıkladılar. Kazıkladılar. Kanarya mı bu? Var mı o göz bende?
Gel. Nerede kaldın Rıza?
Ancak vallahi hakim bey.
Sıcak mı poğaçalar?
Üf, el yakıyor.
Sıraya koy şunları.
Koyayım efendim.
Çocuklar nasıl Rıza?
Kızlar ellerinden öperler hakim bey. Canavar gibi okuyorlar ama...
Maşallah.
Hiçbir şeyi beğenmiyorlar ama. Gözleri yükseklerde. İstedikleri elbiseler ateş pahası.
Gençler öyle şimdi. Oğlan?
Oğlanı da bu yıl sünnet ettireceğiz.
Büyük kız lise sondaydı değil mi?
Sonda hakim bey.
Üniversiteyi düşünüyor mu?
İnşallah. Hukuk istiyor.
Hukuk? Hadi ya. Bak şuna.
Bakayım. Ye sen ye. Alo, efendim? Evet. Ha, Betül Hanım buyurun.
Betül mü?
Hı, yenge. Vereyim, burada efendim. İyi günler.
Betül? Ne var hayrola? Var bir şey, var. Sesin tuhaf çıkıyor. Ha, Melih mi canını sıktı? Ne parası? Vermedin mi haftalığını? Bana niye gönderiyorsun Betül? Ne yapacağım burada onu ben? Ne konuşacakmış ite bak. Rıza götür şunları. O bilmiyor mu ne kadar maaş aldığını babasının? Ya girsin bir işe çalışsın o zaman.
Sinirlenme hakim bey. Olan sana oluyor. Şimdi yine tansiyonun düşecek.
Hamdi Bey odasında mı?
Aman girme.
Randevum var ya, görüşeceğim.
Girme, karısıyla konuşuyor. Barut gibi vallahi. Hiç sırası değil, sen beni dinle.
Çok önemli ya.
Vallahi sen bilirsin ama kaybedersin davayı. Altı yıl süründürür seni buralarda Bülent Bey. Çok sinirli.
Hiç temizlik yapmamış bu Halit Efendi. Bak şuna.
Kaytarıyor. Emekliliği yaklaştı ya.
Ayıp ama mecbur muyuz tozun içinde oturmaya?
Sinirlenme sabah sabah, ben konuşurum.
Ayıp ediyor, ayıp. Şuraya bak. Çöp kutusunu da dökmemiş. Ağzına kadar dolu. Bana inat yapıyor bunu.
Bunda ne var canım? Ver dökeyim. Elime mi yapışacak? Annen nasıl?
Bildiğin gibi. İçiyor ilaçları.
İyi olur, iyi.
Aman Şükran, dosyaların sırası atlamasın ona göre. Söz verdim avukatlara, rezil olmayalım.
Bakarız.
Sağ ol. Hamdi Bey de sinirli bu sabah.
Ne oldu?
Oğlan para istemiş. Betül Hanım'a bir bağırdı. Lan ben para babası mıyım diye.
Bağırsın vallahi.
Bağırsın tabii. Yoksa içine ata ata verem olacak.
Orada maaş kuyruğunda bekliyoruz. Bir kavga.
Karılar.
Ha karılar. Saç saça, baş başa. Polis geldi. Hadi yürüyün karakola.
Şahit.
Ha şahit. Yahu biz bir şey görmedik. Olmaz karakola. Anlattık işte. Zabıt mabıt. İşte geldik şahit.
Mahkemeye düşme. Yakayı bir kere kaptırdın mı?
Senin davan ne?
Kuş, kuş.
Ne? Kuş?
Verdim mahkemeye sahtekarı. Bırakır mıyım yakasını? Tıktıracağım içeri.
Açılın şöyle beyler, şamata yok. Mahkemeye saygılı olalım biraz. dokuz yüz doksan ikiye elli altı dosya. Davalı Cevdet Yolaç. Avukat İsmail Akan. Davacı Necdet Bulut. Avukat Bülent Eray.
Geldik geldik. Buyurun Cevdet Bey. Sağ ol Rıza'cığım.
Sen de. Bekle kardeşim. Bekleyeceksin. Boyacı küpü mü bu? Gürültü yok. Polis çağırırım valla.
Ötüyor bu birader.
Öter, kulak asma.
Kanarya mı bu?
Ha, sözde. Görecek o gününü. Verdim mahkemeye.
Ev sahibi Cevdet Yolaç, müvekkilinin memleketi olan Kastamonu'ya gitmiş, kardeşinin ağzından annelerinin öldüğü telgrafını çektirerek evden uzaklaşmasını hileli yoldan temin etmiş olup... Evet Raif Bey.
Efendim, daha sonra çilingir getirip kapıyı açıyorlar ve eşyaları kapı önüne koyuyorlar.
Efendim, bir noktayı işaret etmeme izin verirseniz.
Yaz kızım. Çilingir marifetiyle kapı açtırarak evi boşalttırmış ve binayı boş olarak müteahhide teslim ederek yıktırmıştır.
Eşyalara zarar ziyan ne talep ediyorsunuz?
Dava dilekçemizde de belirttik efendim. üç yüz elli milyon.
Olmaz efendim.
Bir dakika efendim. Maddi zararımız takriben üç yüz elli milyon civarındadır.
Efendim ayrıca manevi zararımız da var.
Efendim o başka.
Yaslanmayın şu kapıya kardeşim. Geri durun bakayım. Ha şöyle. Olmaz ki bangır bangır. Kim çalıyor o ıslığı hemşerim? Şşt! Hop!
Kuş kuş.
Ha kuş mu?
Burada burada.
Öttürme kuşunu hemşerim.
Ötmez olsun.
Kuş çarşısı mı burası? Adliye, adliye. Şşt, şşt. Kes sesini kes. Her türlü mahlukat burada.
Ötücüyü tuttuk geberesice.
Kiracı ise ne yapmıştır? İnat olsun diye tahliye tarihinin bitimine kadar oturmakta direnmiştir. Bu durumda inşaatın gecikmesinden kaynaklanacak maddi kaybın endişesine kapılan müvekkilim safiyetle latife olarak o telgrafı çekmiştir efendim.
Latife olarak mı efendim?
Evet efendim, inanınız tamamen öyle.
Ulan pes, göz göre göre yalan.
Peki müvekkiliniz Kastamonu'da ne arıyormuş?
Kendisi esasen Safranbolu'dur hakim bey.
E, geçerken şöyle bir uğramış mı? Hazır yol üstü. Oturun efendim, oturun.
İzninizle arz edeyim.
Oturun efendim, anlaşıldı.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim hakim bey?
Hayır efendim. Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Taraflar dinlenildi. dokuz iki bin dokuz yüz doksan iki tarih doksan iki elli altı sayılı dosyanın tetkikine, davanın zarar ziyanın yanı sıra sahtecilik suçuna da meyilli görüldüğünden dosya münderecatının Asliye Ceza Mahkemesi'ne...
Şşt, ne oluyor efendi? Alkış yok. Gazino mu burası?
Görülmekte olan tazminat davasına mezkür mahkeme kararından sonra devam edilmesine.
Ha, sus bakayım. Mahkemeye çıkacaksın şimdi, ne yapar o hakim seni?
Var mı bir şey abi?
Çek şunu, çek.
Alıyorum vekaletnamemi geriye.
Hadi al bakalım.
Azlettim seni avukatlıktan.
O kadar kolay değil o iş, anlaşıldı mı?
Abiler bir dakika.
Ne oluyor lan? Orospu fotoğrafımı çekiyorsun burada. Patlatırım gözünü.
Şey...
Gel lan buraya.
Bir dakika.
Ver o makineyi bana.
Bir dakika.
Hop hop. Terbiyeli konuş birader. Adliyedesin. Kimi dövüyorsun sen öyle? Polis çağırırım şimdi.
Ali'cim şunu bana yazıver. Hadi iki dakikanı alır.
Seni mi kıracağız abi?
Yaşa aslanım.
Çay Ali abi.
Koy. Tahir abime de ver.
Eyvallah. Sağ ol.
Bir orta kahve getir bana.
Hemen abla.
Abla yok abla. Bak bir daha söylemem, çarparım ağzına.
Mahsus mu yapıyorsun lan?
Hoş geldin Orhan Bey.
Hoş bulduk efendim. Saatler olsun maşallah.
Sezai Bey çay.
Çay istemem. Çarpıntı yapıyor. Ihlamur getir. Orhan Bey sen?
E hadi içeyim ben de bir ıhlamur.
Görüyor musun abi titreyi? Hayatı avanta. Bunun eline beş kuruş ver bir boku kalmaz. Ne titreme ne nöbet.
Bas lan geriye. Devletin üniformasına sen bir çay dök de gör ananın örekesini.
Delikanlı ol aslanım.
Sen de biraz konuşma şekline dikkat etsen iyi olur Rıza Bey.
Pardon efendim, istedi ama.
Muhteremler saygılar.
Ya siz daha gitmediniz mi?
Yok hocam. <laughs> Kaldıramıyor ki hakim bey.
Bizi unuttunuz be evladım.
Saygılar Orhan abi. Bizim elimizde bir şey yok. Bunlara söyle.
Var hocam, salı günü gidiyoruz.
Ha şöyle. Söylesene şunu be evladım. Kuruduk işsizlikten on beş gündür.
Görüyor musun abi? Hayret bir şey değil mi? Nasıl durdu titremesi?
Ne dikiliyorsun tepemde?
Dikilir miyim Handan Hanım? Bu olmuyormuş da.
Niye olmuyormuş? Hamdi Bey de iş çıkarıyor. Aslına uygun tasdikli kopyası işte.
Olmaz dedi Handan Hanım. Ben ne bileyim. Tasdikli de olsa fotokopiyi kabul edemezmiş.
Kim yazacak şimdi bu mektubu temyize?
Sezai abime dokunmayın, saygılar.
O da meşgul.
Yazar yazar, sen söylersen.
Nermin, uzun mu o elindeki?
<laughs> Aman Sezai abi sana yıkacak, sen aramaya devam et.
Farkındayım.
Heyet bekliyor Sezai abi. Bul şunu kurban olayım.
Arıyoruz Nusret. Aa!
Aa, pardon abi, saygılar.
Nermin hadi yavrum, bu çok acele. Çıkar o elindekini de yazı ver.
Bizimki de acil Handan Hanım.
Bu kaleme acil olmayan iş gelmez ki efendim. Görüyorsunuz işte halimizi. Sizin işlerinizi bitirmek için çırpınıyoruz. Daha ne yapalım? Kuş olup uçacak halimiz yok.
He, bundan da daha hızlı hizmet nasıl olur? Çayını soğutma.
Ya soğutma. Ne yapsın kız? Görüyorsun halini.
Nasıl bulursun yağlı müşteriyi? Bir altılı oyna bana.
Senin gazeteci var ya, oynasın.
Tamam tamam. Düşersin sen de benim elime.
Efendim saygılar, biz gidelim.
Ben de geliyorum.
Nusret, arsa keşfine mi gidiyorsunuz evladım?
Evet hocam, o sahildekiler ifrazlı.
Çok güzel. Oranın çok güzel enginarı olur. Bulursanız alın.
Hala boğaz derdinde pezevenk. Yürüsene oğlum.
Bak, bir cevap veriyor mu Sezai'ciğim? Biz de adam yerine koyup konuşuyoruz bunları.
Bırakın efendim, siz de kabahat. Yüz veriyorsunuz.
Öyle. Tahirciğim, ne yaptınız o kooperatif işini?
Yılan hikayesine döndü vallahi abi. Bakalım, duruşmamız var bugün de.
Bitmez, o dava bitmez. Daha çok hakim eskitir.
Bunun gibi de kaç avukat.
Eskitir vallahi Sezai abim. Öğretmenler girmiş ki o kooperatife.
Olmadı ama bu Handan Hanım, duruşmayı kaçırıyorum.
Biz ne yapalım efendim? Boş mu oturuyoruz? On tane kolumuz yok. Siz o şikayetinizi Adalet Bakanlığı'na yapın.
Uzak durun şu kapıdan. Kaç kere söyleyeceğiz? İçeride dava görülüyor. Açılın bakayım. Sen de öttürme şu kuşunu hemşerim. Ayıp oluyor ha.
Dinlemez ki cenabet. Bildiğini okuyor.
Kardeş affedersin.
Evet.
Ne oldu bizim dosya? Kayıp mı?
Ne demek o? Mahkemenin elinde dosya mı kaybolur?
Biz de anlamadık. Dokuz buçuk diyorsunuz. Bu ne dava ya? Gariban mı buldunuz vatandaşı?
Evet ama kardeşim, dokuz buçuksa dokuz buçuk. Evimizi çocuğumuzu bırakıp geldik şuraya. Bize de yazık.
Hakim ne yapsın efendim? Onun canı yok mu? Sırasıyla. Önündeki dosyayı sırasıyla alıyor. Oo, bugün de kuş çıktı başımıza.
Bizi de öyle gariban görmeyin yani. Arkamız var. Bir eniştem hakimdir.
Bakan olsa ne yazar hemşerim? Sırana razı ol.
Tanıkların dinlenmeleri için celbine ve duruşmanın dokuz yedi bin dokuz yüz doksan iki tarihine uygun mudur?
dokuz sekiz olabilir mi efendim?
Pekala. dokuz sekiz bin dokuz yüz doksan iki saat on otuza bırakılmasına.
Ne oldu dava ettin daha Fazilet? Git gel sürün işte böyle mahkeme kapılarında, oh!
Oh, sen de sürünüyorsun ya.
Yol verin kardeşim. Nasıl çıkacak vatandaş buradan? Sıramız sıramız diye cav cav ötüyorsunuz. Ama işleri de güçleştiren sizsiniz yani.
Sizin gibi komşu olmaz olsun. İki tane kilimim ıslandı diye.
İki tane ha? İki tane. Görmedin mi yataklarımın, mobilyamın halini?
Mobilya mı? Ha, duyan da bir bok sanacak. Rüyanda mı gördün sen o mobilyaları? Aç karı!
Aç sana benzer. Alayım da yirmi milyon tazminatı gör çatır çatır.
Hadi al, al bakalım al. E ben de patlatmazsam lağımın künkünü senin tepene Fazilet.
Yahu çıkarın şunları dışarıya be kardeşim. Karılar hamamına döndük.
Terbiyeli konuş, terbiyeli. Karı ne demek? Ne çirkin söz o öyle. Duyuyor musunuz Tahir Bey? Karı, adımız karı.
Çok ayıp Rıza. Yakışır mı sana?
Vereceksin bu maçoları feministlerin eline.
dokuz yüz doksan ikiye elli altı dosya. Avukat Bayan Sevim Yolaşar.
Yol aşan, yol aşan.
Pardon. Avukat Tahir Bakıcı.
Buyurun efendim.
Buyurun Lale Hanım.
Mersi.
Ne bu sosyetenin çalımı?
E sen de nasıl konuşuyorsun Rıza?
Yine mi boşanma?
Hı hı. Kadın büyük tazminat istiyor. Kocası hayali ihracatçı.
Biz yapamadık şöyle bir iş ki köşeyi dönelim.
Ne oldu kardeş? Bizim dosya en altta mı?
Bilmem canım ben. Onu hakim beye sorun. Bizim elimize ne verirlerse onu çağırıyoruz. Ağlama duvar oldu burası da.
Havalara bak be. Hasta eder bunlar insana. İstedikleri gibi kaydırıyorlar sırayı.
Bu ne be? Ne zaman görülecek bu dava?
Böyle bu işler. Hakim de ne yapsın?
Mahkemesiz de olmaz ki. Adam sana atacak kazığı. Duracak mısın öyle? Beklerim. Kaç saat geçerse geçsin. Hakkımı alacağım ben.
Tarafların huzurunda duruşmaya başlandı. Davalı avukatı Sevim Yolaçan'a söz verildi.
Yol aşan efendim.
Özür dilerim. Buyurun.
Estağfurullah efendim. Biz alıştık. Türkiye'de kadınlar olarak yerimizin ikinci sırada olduğunu biliyoruz. Maalesef bazı kesimlerde üçüncü, hatta dördüncü sıralara düştüğümüzü biliyorum. Ama neyse, konumuzu dağıtmayalım.
Lütfen efendim.
Mübaşiriniz bile az önce duruşmadan çıkanların arkasından, özür dilerim, karı diye sesleniyordu.
Babam burada mı?
Duruşma var.
Baba!
Niye geldin oğlum?
İki dakika görüşebilir miyiz? Çok önemli.
Otur, duruşma bitsin.
Otur otur.
Baba oturamam. Dışarıda arkadaş bekliyor. Arabayı da park edemedi.
Efendim görüşebilirsiniz. Buradayız, önemli değil.
Özür dilerim, özür dilerim.
Buyurun.
Ne var ulan, ne var yine? Burada da mı rahat yok senden?
Baba bir dakika dinler misin?
Söyle münasebetsiz eşek. Her yerde rezil edersin beni.
Sakin ol hakim bey, tansiyonun düşecek gene.
Biraz para isteyecektim.
Ne parası ulan? Annenden almışsın ya.
Bana değil baba, arkadaş kaza yaptı.
Vah geçmiş olsun.
E, ben mi vereceğim parasını? Yapmasaydı hergele.
Yok baba, akşama getiririm, şimdi verelim.
Ne kadar?
beş yüz yeter.
Yok bende o kadar.
Dur sıkılma, tamamlarız. Ne kadar var sende?
Üç yüz.
Sana tanımadığına çay may vermeyeceksin demedim mi ben?
Vermiyorum vallahi usta.
Yemin etme bir de ulan. Nerede giden on çayın markası? Kızılay'a mı çalışıyoruz burada?
Vay ustam, gene neye kızdın?
Buna buna.
Kızdırmasana lan adamı. Ver bir çay içelim Cebrail usta.
Verelim beyim verelim. Ulan sanki doğru düz para kazanıyoruz da bir de marka açığa çıktı başımıza.
Aç gözünü aslanım, batıracak mısın ustanı? Hamdi Bey'e de yap bir açık, düştü adamın tansiyonu.
Sosyete sevimin yanındaki mal ne öyle Rıza?
Of, hem de ne mal. Şu dünyaya avukat gelmek varmış usta. Şerefsizim tam benim işim. Karıyı görme. Bir yandan yakışıklı Tahir'i kesiyor, bir yandan hakime iş koyuyor.
Ulan o Tahir de anasının gözü ha. Nerede böyle paralı bir dul var onu bulur.
Zampara herif usta, zampara. Ondan geçimi.
Hakime verebilmem için o dosyanın mutlaka bana gelmesi lazım.
Tamam tamam, ben sana onu ileteceğim ama önce fotokopi çektirmem lazım.
Ama bugün çok geç kalmış olabiliriz. Bana e, çok önceden verecektiniz.
Tabii.
Şu anda gelmiş olmalı.
Ee, ama aynısını size verebilmem için benim de fotokopi çektirmem lazım.
Tamam, onun için de aslında. Ee, ama yine de e, şu anda gelmiş olması
Çayını soğutma, ben karıştırdım.
Neredesin be kardeşim? İyi ki gördüm seni.
Yazıhanem Beyoğlu'nda mı yine?
Bir akşam gel de Çiçek Pasajı'na gidelim.
Gidelim valla.
Oo, rakıya gelince herkesin parası var. İç çayını iç.
Galiba en sona biz kaldık.
Öyle oldu.
Bazen unutuyorsunuz bizi.
Sen avukatı mısın onun?
Hı hı, evet.
Yazık, yazık. Görüşeceğiz içeride.
Hemşerim nesi var kuşun?
Sahte, sahte. O biliyor.
Kuş.
Adalet yerini bulacak ama.
Geri dur bakayım. Adın okunmadan löngürlös öyle duruşma salonuna girilir mi? dokuz yüz doksan ikiye yüz kırk dokuz dosya. Avukat Semih Eren. Davacı Hidayet Korkmaz.
Burada.
Heh, gir şimdi. Ya öttürme şunu cak cak hemşerim, burası mahkeme. Adama bak, kuşa dava açıyor. Nusret, gitmediniz mi daha?
Yok Rızacığım, saygılar. Sağ ön lastik indi. Şişir tak şimdi işte.
Gene mi ulan? At o külüstürü at.
İner hocam. Kaç kilo bizim muhteremler? Ahmet Bey doksan. yüz elli de Şahika'yla Murat'a koy. Nazif desen seksen. Şahika'nın daktilosu en az otuz. Lastik mi dayanır saygılar? Enginar ister misin?
Yok sağ ol. Bize dokunuyor tanesi sekiz binden.
Şimdi sen bunu kanarya diye aldın.
Aldım ama bülbül ötüşlü diye sattı hakim bey.
Bülbül ötüşlüsü nasıl oluyor?
Yapayım biraz size taklidini ama tam olmaz. Şöyle.
Bırak amca şimdi ötmeyi.
Evet canım, biz ne anlarız? Bu nasıl ötüyor şimdi?
Bunun ötüğü mötüğü yok hakim bey.
Olur mu canım? Kuş bu ötmez mi?
Onun ötüşü bana lazım değil hakim bey. Ben bülbül ötüşlüsünü istiyorum.
Ötüyor efendim. Az önce cürk cürk koridoru inletiyordu. Nasıl ötmez? Hadi bakayım. Hadi lan. Ötüyor hakim bey, ben şahitim. Ötsene aslanım.
Öter, öter.